Selamun aleyküm arkadaşlar. Bu söyleyeceğim parça Niğde'de yatan kayınbabam Yeni Coşkuner, Tarsus'ta Kapalı'da yatan abilerim Okan Bür, Hasan Bür, Bektaş Taşkıran kardeşime gelsin ve tüm mahkumlara gelsin. Bir sabah vakti bir baskın oldu. Kolumda kelepçe, gözlerimde oldu. Olan sana değil, yar bana oldu. Bir metre kodese koydular beni. Olan sana değil, yar bana oldu. Demir mazgallara koydular beni. Oy ben ölem oy oy oy. Oy yar ölem oy. Oy mapustayım oy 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 oy. Oy çaresizem, tükenmişem, bitmişem oy.